Arkadaşlar, bu dersimizde size fonksiyona bir default tanımı yapacağız. Yani e, bir tanım belirleyeceğiz. Index P H P diye bir dosya oluşturuyoruz. Ve bu dosyamız içerisine arkadaşlar e, bir form açalım. Form aracılığıyla yapalım. Gelen P H P diye bir dosyaya gitsin. Metot olarak post metoduyla gönderelim. Kullanıcı adı, input type text olarak e, name'i kullanıcı ve submit butonumuzu oluşturalım. Input type submit while değeri giriş yap ve formumu tamamladım. Localhost'undan hemen testini yapıyorum. Formum çalıştı arkadaşlar. Ee, giriş yap dediğim zaman gelen P H P diye bir dosyaya gidecek. Gelen P H P dosyamı hazırlıyorum hemen. Ve front page editörümde açıyorum. P H P taglarımı açıyorum arkadaşlar. Ve burada bir fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyon hoş geldin diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Ee, fonksiyonun hoş geldinin ilk parantezi içerisine e, kullanıcı diyeyim. Kullanıcı diye bir değişken oluşturdum. Ve diyorum ki echo hoş geldin, hoş geldiniz kullanıcı. Biraz önce oluş bu fonksiyonumuzu oluşturduk arkadaşlar. Şimdi gelen P H P'ye gönderdiğimiz zaman herhangi bir işlem yapılmayacak. Gönder dediğimizde ekranda bir şey yok. İşte buraya bir şeyler yazıyoruz. Ekranda bir şey yok. İşte hakikat yazayım. Ekranda bir şey yok. Şöyle gelip sayfamı yenileyim. Şimdi e, burada bir e, değişken oluşturuyorum. Mesela user, kullanıcı diye bir değişken oluşturdum. Post metoduyla formdan gelen kullanıcı isimli değiş e, name'i çekiyorum ve user değişkenini atıyorum. Şimdi arkadaşlar e, hoş geldin fonksiyonumu çağırıyorum ve diyorum ki user değişkenine hoş geldin mesajını yaz.
İşte hakikat diye gönderdiğim zaman bakın ekranda hoş geldiniz hakikat. Ee, bugün pazartesi misal. Böyle bir e, şey versin. Mesaj versin. Gönderdik. Hoş geldin hakikat. Bugün pazartesi gibi bir mesaj karşılaması yaptık. Şimdi eğer biz burada user'ı tanımlamazsak, yani şu şekilde sadece hoş geldin mesajını gönderirsek bakalım ekranda ne gibi bir hatayla karşılaşacağız. Bakın warning hatası verdi. Warning e, birinci argümanda bir problem var diyor. Yani hoş geldin mesajının birinci argümanını belirlememişsiniz diyor. Tanım yapmamışsınız diyor. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar kullanıcı eşittir e, misafir diyebiliriz. Misafir. Eğer kullanıcı girişi yapılmamış ve misafir girişi yapılmışsa bakın ekranda nasıl bir mesajla karşılaşacağız. Hoş geldin hakikat, mesela kullanıcı girişini yaparsak hoş geldiniz bugün pazartesi dedi. Fakat hakikat yazdığım zaman gene ekrana misafir yazacak. Niçin misafir yazıyor? Çünkü burada argüman belirtmemiş. Burada ne yaparız? Hemen bir if kontrolü yaparız. If deriz user eşittir eşitse boş. İlk süslü parantezimizin içerisine değişkenimizi, pardon, fonksiyonumuzu çağırırız. Else, eğer user boş değilse hoş geldin user desin. Şimdi geri dönüp hakikat tekrar gönderdiğim zaman hoş geldiniz bugün pazartesi hakikat dedi. Bakın misafir girişi yapıyorum. Hoş geldin bugün pazartesi misafir dedi. Evet, fonksiyona default bir tanım tanımlamak için burada eşittir ifadesiyle değişkenin karşılığına bir değer atayabiliriz. Bu dersimizde fonksiyona default bir değer tanımlamayı anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.